Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde son zamanların en büyük bilimsel bilmecesi hakkında yepyeni ve inanılmaz güncel veriler var. Hani şu güneş sistemimize dışarıdan bambaşka bir yıldızdan gelen devasa yabancı var ya. Evet, doğru tahmin. üç ay Atlas. Onu ilk konuştuğumuzda daha çok e, teorilerle ve komplo iddialarıyla uğraşıyorduk. Acaba bu Harvard'lı profesörün dediği gibi bir uzay gemisi miydi? Mars'ı tehdit ediyor muydu? James Webb onu görebilecek miydi? O iddiaların hepsini masaya yatırmıştık. Ama üç ay Atlas artık oyun oynamayı bıraktı. yirmi dokuz Ekim'de kader anı olan Güneş'e en yakın geçişini tamamladı. Ve bu geçiş sırasında yaşadığı olaylar bilim dünyasında büyük bir şok dalgası yarattı. Eski modeller çöktü. Çünkü üç ay Atlas sadece uzaydan gelen bir kaya parçası değil, o milyarlarca yıllık bir sırrı, evrenin en saf kimyasal imzasını taşıyor. Bugün itibarıyla üç ay Atlas hakkındaki tüm eski bilgileri unutup resmi makamlarca onaylanmış en taze ve en heyecan verici sırlara odaklanıyoruz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve yorumlarda bana eşlik etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. üç ay Atlas güneşin arkasından çıktı. Sağlam mı yoksa dağıldı mı? Son iki hafta tam bir bilimsel gerilim filmiydi. Güneşe o kadar yaklaştı ki teleskoplarımız için bir süre adeta görünmez hale geldi. Mars'a yakın geçişinden sonra Güneş'in parlaklığının arkasında kayboldu. Bu durum sosyal medyada yeniden kayıp mı, parçalandı mı söylentilerini başlattı. Çünkü biliyorsunuz büyük kuyruklu yıldızların çoğu Güneş'in bu stresine dayanamaz ve ufalanır. Hemen bu durumu bir aydınlatalım. üç ay Atlas'tan gelen haberler kesin ve net. O sağlam. Başak takım yıldızı yönünde Güneş sisteminden dışarı doğru son sürat ilerliyor. Yani artık veda yolculuğunda. Gözlemlenen parlaklığı dokuz nokta dokuz Kadir. Yani çıplak gözle göremezsiniz. Ama güçlü bir amatör teleskopla bile hala gökyüzünde.
Cisim parçalanmadı. Kütle bütünlüğünü korudu. Ama bu durum bilim insanlarının rahatlamasına yetmedi. Çünkü asıl olay Güneş'e en yakın olduğu o saniyelerde yaşandı. O an verdiği tepki kimsenin beklemediği bir şeydi. Bilim insanlarını şaşırtan gizemli patlamanın sırrı ne? İşte bu dosyadaki en büyük soru işareti. yirmi dokuz Ekim'de Güneş'e en yakın olduğu an teleskoplar dehşet verici bir şey kaydetti. Ani ve çok güçlü bir parlaklık patlaması. Parlama o kadar büyüktü ki bir anlığına cismin kütlesine ve mesafesine göre hesaplanan tüm beklentileri aştı. Kuyruklu yıldızların Güneş'e yaklaşınca parlaması normal ama bu normalin çok ötesindeydi. Sanki birisi cismin içindeki devasa bir basınç vanasını aniden açmış gibiydi. Bu patlama doğal mıydı? Bilim insanları bu sorular karşısında ikiye ayrılmış durumda. İlk önce doğal açıklamaya bir göz atalım. İlkel gazlar teorisi. Bu yoruma göre üç ay Atlas yıldızlar arası uzaydan geldiği için yüzeyinin altında bizim güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızların çoktan kaybettiği, ona inanılmaz soğukta donmuş özel gazlar, yani süper uçucu maddeler hapsetmişti. Bu gazlar üç ay Atlas'ın tarihinde ilk kez bu kadar yoğun güneş ısısına maruz kaldığında yüzeydeki çatlaklardan kontrolden çıkmış bir şekilde fışkırdı. Devasa bir gaz ve toz bulutu yaratıp parlaklığı kısa süreliğine fırlattı. Bu cismin yaşı ve kökeni nedeniyle doğal bir tepkiydi ama beklenmedik bir büyüklükteydi. Parlamanın sadece doğal buharlaşmayla açıklanamayacağı bilimsel bir gerçek olarak masadayken Avi Loeb gibi isimler yapay güç hipotezini yeniden gündeme getirdi. Eğer cisim yapay bir yelken olsaydı, Güneş'e en yakın mesafede Güneş'in radyasyon basıncını veya kütle çekimini kullanarak yörüngesini optimize etmeye veya hızlanmaya çalışıyor olabilirdi. Parlama, bir motorun ateşlenmesi veya bir teknolojik tepki olarak yorumlandı. Bu teori, cismin normal bir kuyruklu yıldız gibi davranmamasıyla besleniyor. Bilim, normal açıklamalarla parlamayı tamamen açıklayamadığı sürece bu iddia varlığını sürdürecektir. Özetle, bilim kesin bir sonuca varmış değil. Ancak bugün itibarıyla resmi raporlar bu anomaliyi çözmek için kimyasal bileşimi incelemeye odaklanmış durumda. Belki de cevap <clears throat> sadece uzay gemisi değil ama sıradan kuyruklu yıldız tanımımızın dışında bilmediğimiz bir doğa olayında yatıyor. Üç ay Atlas'ın ne kadar tuhaf olduğunu anlamak için sadece parlamasına bakmak yetmez, rengine de bakmamız gerekiyor.
Bu yıldızlar arası misafir adeta bir bukalemun gibi renk değiştiriyor. Başlangıçta kalın toz katmanları nedeniyle kırmızı görünüyordu. Ortalarda ise gaz salınımı arttıkça siyanür gibi kimyasalların güneş ışığıyla tepkimesinden dolayı yeşil bir parıltı yaydı. Şimdi en son ve en güncel veriler kuyruğunun artık belirgin bir mavimsi ışıltı kazandığını gösteriyor. Bilim insanları bu mavi tonun karbon monoksit ve amonyak gibi gazların baskın hale gelmesinden kaynaklandığını düşünüyor. Peki bu neden önemli? Karbon monoksit bildiğimiz gazların en uçucularından biridir. Çok çok düşük sıcaklıklarda bile gaz fazına geçebilir. üç ay Atlas'ın kuyruğunda bu kadar yoğun karbon monoksit bulunması bize şunu fısıldıyor. Bu cisim geldiği yıldız sisteminin en soğuk, en ücra köşelerinde oluştu. Güneş sistemindeki kuyruklu yıldızlar gibi Güneş'e yakın geçişlerle içindeki karbon monoksit rezervini tüketmedi. Yani bu başka bir yıldız sisteminin soğuk deposundan gelen taptaze, el değmemiş bir kimyasal imza. Renk değişimi bize sadece görsel bir şölen sunmuyor, aynı zamanda gizlenemez parlamanın neden bu kadar şiddetli olduğunu da açıklıyor. Cisim normalden çok daha fazla uçucu kimyasal taşıyordu ve güneşin ısısı bu kimyasalları aynı anda serbest bıraktı. Artık üç ay Atlas'ın en büyük bilimsel mirasına geliyoruz. Bu cisim bizim evrenimizi anlamamız için paha biçilmez bir anahtar. üç ay Atlas üzerinde yapılan derinlemesine kimyasal analizler özellikle karbondioksit buzunun oranının sudan bile fazla olduğunu gösterdi. Bu durum bilim insanlarını heyecanlandıran en büyük kanıt oldu. Güneş sistemindeki eski kuyruklu yıldızlar milyarlarca yıldır defalarca Güneş'e yaklaşıp karbondioksit rezervlerini tüketmişlerdir. Çünkü karbondioksit çok kolay buharlaşır. üç ay Atlas'ın karbondioksit ile dolu olması onun geldiği yıldız sisteminde veya bizim sistemimizde daha önce hiçbir yıldıza yakın bir geçiş yapmadığı anlamına geliyor. Yani tamamen donmuş ve bozulmamış bir durumda bize ulaştı. Bu onun sadece yıldızlar arası değil, aynı zamanda ilkel olduğu anlamına geliyor. Bu kimyasal bütünlük astronomların onun yaşını tahmin etmesini sağladı. üç ila on bir milyar yıl arasında. Bu cisim evrenin ilk dönemlerinde başka bir yıldızın doğumundan kalma, bozulmamış bir kimyasal zaman kapsülü. üç ay Atlas bize kendi güneş sistemimizden çok farklı bir kimyaya sahip olan bambaşka bir yıldız sisteminin oluşumunu ve oradaki gezegenlerin yapı taşlarını gösteriyor. Sanki birisi bize bir yıldız sisteminin D N A'sını postalamış gibi.
Bu ilkel yapı, onun gizlenemez parlamasının ve mavileşen kuyruğunun ardındaki doğal nedenin de en güçlü açıklamasıdır. Bu kadar çok hiç dokunulmamış buz ve gaz taşıyan bir cismin Güneşin ısısıyla karşılaştığında şok edici bir tepki vermesi aslında bilimsel olarak beklenmeliydi. Üç ay Atlas, uzaylı gemisi iddialarından çok daha büyük bir sırrı, evrenin ilkel kimyasının sırrını taşıyor. Üç ay Atlas artık bize veda ediyor. Milyarlarca yıl süren bir yolculuğun ardından Güneş sisteminden ayrılıyor ve bir daha geri dönmemek üzere sonsuz karanlığa karışıyor. Ancak hikaye bitmedi. Çünkü bilim onun peşini bırakmıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın JUICE misyonu Satürn'ün ötesine doğru ilerlerken üç ay Atlas'ı gözlemlemeyi planlayan son resmi gözlemci olacak. Bu gözlemin verileri cismin son kimyasal verilerini yakalamayı hedefliyor.
Ve sonuçları Şubat iki bin yirmi altı civarında açıklanacak.
Sonuç olarak üç ay Atlas'ın bugünkü veriler ile bizlere bıraktığı mirasları şöyle sıralayabiliriz. Güneşi geçerek sağlam kaldı. Gizemli ve güçlü bir şekilde parlayarak tüm modelleri şaşırttı. on bir milyar yıllık bozulmamış kozmik D N A'sını bize teslim etti. on dokuz Aralık'ta dünyaya en yakın geçişini yapacak. Merak etmeyin, mesafesi hala çok güvenli. Peki siz bu hikayede nerede duruyorsunuz? Parlama sadece ilkel kimyanın doğal bir sonucu muydu? Yoksa bu devasa yabancı bilerek mi bu kadar dramatik bir gösteri yaptı? Bu inanılmaz kozmik veda hakkındaki en çılgın ve en bilimsel yorumlarınızı merakla bekliyorum. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın, bilimle kalın.